Girişimiz burada. Buradan içeriye doğru giriyorsun. Böyle. Burada oturma odası, yatak odası vardı. Orada da oturma odası vardı. Şuradaki merdivende arka taraftaki binanın binaya giriş vardı. Burası evin duvarı. Hı hı. Yoldan tarafı. O gece ben e, ertesi günü e, taksiye çıkacaktım. Taksiye çıkmadan önce dedim ki eşime ben dedim yatayım sabah e, taksiye çıkacağım. Tamam dedi. Ben yatağa yattım. Tabii o derin uyku içerisinde bir ses duydum. Eşim dedi ki Kamil dedi kalk yanıyoruz. O ara tabii ki benim aklıma da şey geldi. E, dedim ki sigortaları kapatayım. E, ben içeri e, sigortalara geçerken e, ateş falan yoktu holda, o salonda. Ben aşağı e, sigortalardan kapatıp yukarı çıkana kadar alev salona girmişti. Bir daha o kız, kızlarım ve kardeşlerimin yanına bir daha geçmeye şansım olmadı. O ateş, alev içerisinde bir de ahşap da olduğundan dolayı içerisi artık tamamen yanmaya başlamıştı. İç, yarım dakika veya bir dakika içerisinde her tarafı ateşi sarmıştı. Ondan sonra tabii ki e, itfaiye falan etmişler. İtfaiye falan geldi. Biz, o ana, o an için ben dışarı çıkmıştım zaten. Eşim dışarı çıkmıştı bu yol tarafında. Annem falan. Tabii benim rahmetli kızlarımla kardeşlerim evin arka binada, arka binanın üçüncü katı olmuş oluyor. Orada onlar uyurken tabii ki vefat ettiler, öyle diyeyim. İkisi benim kızım Hülya ve Sayme. İki de kız kardeşim Hatice ve Gülsüm. Gülsüm'ü olan e, üçüncü katta yoldan taraftaydı. O yukarıdan e, aşağı atladığı anda vefat etti zaten. Öbürlerini zaten görmedim. Bir de misafir olarak teyzemin kızı vardı. O da vefat etti. O günleri hay- hayal ediyorsun. Rüyam, hatta inanmazsınız da dün gece rüyama girdi. O olaylar insanı ister istemez etkiliyor.
Allah kimsenin başına vermesin, çok zor. Anlatacak, anlatılacak gibi değil. Türkiye Cumhuriyeti e, devletimiz de sağ olsun devamlı bizde bizimle temaslara, telefonlaşıyoruz. Annem olsun babam olsun onlara da arıyorlar, soruyorlar hal hatır, yapacak bir şey var mı diyerek. Almanya devleti de Türkiye Cumhuriyeti devletimiz de sağ olsun iki devlet de devamlı bizi boş bırakmıyor. Tabii ki pazar günü anma olacak. Herkes davetlidir. Da, gerçi davet etmeme gerek yok. Bilinen bir şey ama ben yine böyle sizin aracınızla söyleyeyim. Nerede birlik orada daha iyi. Hiç olmazsa Almanlara olsun daha birlik olduğumuzu göstermiş oluruz. Bu ırkçılık inşallah dileğim son, sonlanır, sonlanır ama öyle aması da var. E, tahmin etmiyorum çünkü e, bu devletin içerisinde de bu Nazi partilerin olduğu müddetçe e, tahmin etmiyorum ki sonlansın. Ama yine de ki bizler birlik, nerede birlik olursak orada daha kuvvetli oluruz diyorum ben.
Ne, neler söyleyeyim yavrum, acı her zaman benim acım ölene kadar devam eder de iyi olalım, birbirimize sevgi gösterelim, saygı gösterelim, birbirimizi incitmeyelim, yerli yabancı deyip de biz bu ülkenin parçası yok. Biz burada elli sene oldu ben buraya geleli, buranın ekmeğini yiyorum. Birbirimize kardeş gözüyle bakak. Her zaman için biz bu ülkeye geldik, birer bavuluna ev ocak sahibi olduk, yine dönemedik yavrum. Dönemediğimize göre de biz bu ülkede birbirimize saygı, sevgi, hoşgörü, iyiliğin açmadığı kapı olmaz, kötülüğüne zaman geçmez. Her zaman için burada bütün üç dört milyon benim evlatlarım, kardeşlerim var. Ben zaten haftada o evimin ziyaretini yapmadıktan sonra rahat edemiyorum. Çocuklarımın mezarı orada emanetlerini verdikleri için ora benim için bir ne gibi anlatsam bilemem. Allah kurban oldum, Allah sabır versin hepimize aile olarak, bütün ümmeti Müslümanı benim yanımda oldunuz, hep acılarımızı paylaştınız. Allah razı olsun, sağ olun.
Şimdiki düşünceniz olsa oradaki evi yıktırır mıydınız?
Yavrum nereye yıktırıyorsun? Arkamda desteğim olmadı o zamanlar. Şimdiki aklım olsa ben bir tane orada taş bile kaldırtmazdım. Ama Acımız büyüktü, oraya varıp da görmeyek diye orayı yıktırdık ama çok pişmanım yıktırdığım için. Ora müze halinde kalsaydı daha iyi olurdu. Bizler için de, de insanlar için de ama zaman geçti, yapacağımız bir şey yok. Gençlerimize okullarda birer saat zaman ayırsınlar gençlerimize, bu olayları anlasınlar. Yeni doğan nesil çocuklarımız bilmiyor neyin ne olduğunu. Bu olayları açığa verirseler, okullarda ders verirseler, birbirlerine çocuklarımız daha yakından davranır, yakından e, anlaşırlar. Yavrum, kalbimde bir nasıl e, plak e, şey korsunuz, kaset korsunuz da başa sarar ya, benim kalbimde de bir kasetim var. Başa sarıyor, bitiyor. Bir saniye çıkmıyor oğlum aklımdan ama ne diyeyim, kader. Kaderin önüne bir şey gelmiyor. Allah kurban olduğum Allah kimselere bu acıyı vermesin. Sizlere de uzun uzun ömür versin bütün vatandaşlarıma ya Rabbi. Yanımda olsunlar bak. Ben yandım, benim insanlarım da yanmasın. Birbirimize destek olalım, kucak açalım, acılarımızı paylaşalım. Benim diyeceklerim bu kadar. İnsan olarak yaşayak, birbirimizin acısını paylaşak. Acı günümüzde, tatlı günümüzde yanımızda olak birbirimizin. Diyeceklerim bu kadar. Sağ ol yavrum, Allah razı olsun. Tebrik ederim. Sizler yanımdasınız. Her zaman.
Acılar zaten ölene kadar devam eder. Ona sönmesine imkanı yok. Ama ne yapalım kadir? Kader böyleymiş. E, kaderde çekilecek şeyler varmış. Çektik. E, ne yapalım? Şimdi hep birlik beraber olursak bunlar hiçbir şey yapamazlar. Ama maalesef o kadar şimdiye kadar e, televizyonlarda olsun, gazetelerde olsun o kadar demeç verdik. Ama öyle bir yığılma yok. Almanlar bizden fazla oluyor anıtın olduğu yerde. Ama kendimizi gösteremiyoruz işte bu programlarda, şeylerde hep beraber birlik olsak derler ya bunlar da tamam kalabalıklaştılar, bir şey yapamak derler yani. Ama maalesef biz böyle duyarsızız yani.